Bir tanesi de Tekirdağ'da bunun. Ciddi bir katkı sağladı. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz bin lira gibi bir para harcayarak bu laboratuvarı Tekirdağ'a faaliyete geçirdik. Biraz sonra görüntü de alabilirsiniz hemen yanımızda. Daha sonra üyelerimize biz e, hizmet anlamında suni tohumlamanın haricinde hizmet götüremiyorduk. Bunun resmi olarak götürülme yollarından bir tanesi de hayvan hastanesi bünyesinde e, sahada veteriner hekimler oluşturup teşhis tedavi anlamında da üreticilere faydalı olmaktı. Yine hayvan hastanemiz de burada. Hayvan hastanemiz e, Trakya'da yanılmıyorsam bir e, bizde bir de Edirne'de var. Fakat Edirne'deki bizim kadar faal değil. Biz burada hayvan hastanesi açaraktan Tekirdağ merkezdeki evcil hayvanlara, hanımefendi gazeteci çok yakından e, biliyor süreci, ciddi anlamda hizmet sağlıyoruz ve bununla da ilgili birliğe ciddi anlamda ekonomik katkı sağlıyoruz. Bunun yanında eğer ki üyelerimizin e, ufak olarak bızağları, e, koyunları, kuzuları, hastalıklarla ilgili, doğumla ilgili sıkıntı problem olduğu zaman yine burada tedavi ediliyor ve ciddi anlamda da hizmet anlamında bir katkı. Daha sonraki süreçte e, Yenice Malkara yolu üzerinde, Malkara Tekirdağ yolu üzerinde Yenice Kınıklar hudutlarında elli altı dönüm bir arazi aldık birler. Buradaki amacımız bu araziyi alırken Tekirdağ'da e, ciddi anlamda damızlık sevk ediliyor. Türkiye'nin her yerine. Yaklaşık yılda on bin, beş bin, sekiz bin gibi rakamlar bunlar. Biz bunları sevk ederken bizim üyelerimizin hayvanları. Biz yine burada vardık ama bunu toplu bir çatı altında yapılmasıyla ilgili elli altı dönüm arazi aldık. Projelerimizi hazırladık. Düve Toplama Merkezi adı altında bu projeyi oluşturduk. <coughs> iki bin on dört yılıydı herhalde yanılmıyorsam. Tekirdağ yüzde elli hibeler kapsamına alındı. İlk sefer alındı. Tarım İl Müdürü'yle görüşerek bu projeyi, hazır olan projeyi sadece isminde değişiklik yaparak, onu da neden yaptık onu da söyleyeyim. E, hibe desteklerde damızlık adı altında bir açılım yoktu. Süt ve besi vardı. Bizimkini de besi olarak değiştirdik ve proje geçti, onaylandı. yedi yüz elli milyarda yaptıktan sonra hibe almaya kazandık. Şu anda tesisimiz bitti. Ee, sadece bir peyzaj. Aslında bu kahvaltıyı orada yapmak istiyordum. Fakat tam olarak ufak tefek noksanlar var.
Şey anlatacağım.
Ee, bittikten sonra inşallah seçimden sonra olacak. Açılışını da yapacağız. Şu anda içinde üç yüz elli tane besi materyali hayvanımız var. Proje tamamıyla bitti. Yaklaşık üç buçuk milyon T L civarında bir proje. Ee, bununla ilgili de e, dediğim gibi yani seçimden sonra hak edişini yapacağız. Bakanlıktan hak ettiğimiz yedi yüz elli bin liranın da e, birliğimize kazandırılmasını sağlayacağız. Hizmetlerimiz e, bununla ilgili e, bu süreç içinde bunlar. Zaten diğerlerini hiç söylemiyorum. Suni tohumlama ile ilgili, diğer küpeleme ile ilgili bu hizmetler rutin olduğu için e, bunların üzerinde çok fazla durmayacağım. Ama e, Tekirdağ Birliği inanın e, şu mevcut az önce bahsettiğim düve projesi E, yeni olarak, proje olarak hibe kapsamında Türkiye'de ikinci projedir. Yani bırakın tek Trakya'yı, Türkiye'de İzmir Birlik'ten sonra e, bizim birliğimizin hayata geçirdiği bir projedir. Bunlar biz tabii e, kişiler olarak buralardan zamanı geldiğinde gideceğiz. Ama bu yapmış olduğumuz hizmetler Tekirdağ'da ilelebet kalacak, yaşatılacak. Bununla ilgili de e, yani yönetim kurulu arkadaşlarıma, üyelerime, e, hepsine teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Bu toplantıyı da e, hem üye, yeni arkadaşlarımız var, kadroya yeni katılan, hem onların tanıtımı, hem basınla birlikte olmak, hem dediğim gibi seçimlere bir aktivite kazanmak için. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sektörle ilgili sorular varsa ya da benim unuttuklarım varsa e, sormak istediklerinizi de alabilirim. Ondan sonra fotoğraf veririz. E, kahvaltımızı da sonlandırırız.